Kurban olurum. Nasıl yatmışlar? Ala samanlı, ala içeri, ala dışarı nasıl yatmışlar bana ne? <laughs> He. He. Ya suya bak ya. Soğuk arkadaşlar, çok soğuk ama nasıl yatmışlar bana ne? Dur, dur. Ee, şunlara da dolduralım. Tamam. Hı. Sen ne arıyorsun? He? Gel. Gel. Bak. Dönüşürseniz dımıştırırım. Gel. Sen ne ördün lan? He? Oğlum ne oldu? Samanı dışarıya çıkardınız değil mi? Bu iki uyuz annenin yavrusu. Aman lan hasta mı? Heh. Biraz da kapıya saman koyayım mı? He? Uyuz anne de orada. Uyuz anne bize hala yaklaşmıyor. Sen kimsin lan? Hasta mısın? Bu yeni bu arkadaşlar. Ben hiç görmedim böyle bir şey. Dur bakalım. Dur, dur. Hah, gel. Dur. Sular dolmuş. Şu fazlalıkları atalım. Tavuk görünce genelde böyle şey oluyor. Hı. Ona bakacağım. Şu bir. Şu kalçası şey olan arkadaşlar bak. Hani kesikti ya. Heh. Heh. Dur. Tonu bir çekeyim. Şu beyaz da sürekli kaçıyordu. Gelmiyordu. Şu da Tom Cruise. <laughs> Tom Cruise aklıma nereden geldi lan?
İşte yemezse sıkıntı arkadaşlar, anladınız mı? Dur bebeğim, dur. Heh. Bak şu. Bak mahcup. Ya şimdi görünce biliyorsunuz. Dur tamam lan dur. Dur eşeğin eşek dur. Dur dur yazık. Kızım al. Ama o acıkmış yazık. Ya yeni gelmiş. Vallahi bir sene alsaydın. <laughs> Biz ne yedirecek buna? He? Ha sen de gel. <laughs> Yaradanımıza kurban olurum. En iyi mamaları verdim ya. Heh. Dur. Hı. Bismillah. Yani bu e, şeyi kesik olan o, o uyuzunun şeyini yavrusunu bilemiyorum. <laughs> Bunu çok severim. Ha, ha çıktı çıktı. Çıktı. Çıktı ama gidiyor. Gel. Gel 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 gel. Ay kurban olurum kurt. Gelin şimdi. Yok canım, onun yavrusu değil. Onun uyuzunun yanına vardı, sığındı da. Uyuzunun yavrusu şunun ikisi. Heh. Yani en azından bir karnı doyursaydık. Anladınız mı? Yediğini görseydik.
Bak oraya vardı, sığındı. Alışır arkadaşlar, rahat olun. Bir de şöyle mesela bir torbaya yakın mama döküyorum. Mesela bunların bunlar bu bir torba bunlara şey gelir, fazla gelir. Anladınız mı? Rahat olun. Şimdi bir ılık su doldurup geleceğiz. Hadi bakalım. Şunun biri şey. Yok bu değil. Bundan. Hadi ha şu. Lan ne kadar çoban köpeği var bu, bu arada. Durun sıpalarım, durun. Bunlar da tedavisi bitenler. Bu arada akşam ettik çok şükür. Gel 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 gel. Bunların boynunda ip de var ellamle. Oğlum nasıl bir şeysiniz lan? Gel. Gel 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 gel. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Dur sana demedim geldi. Bir tane ekmek kalmış. Onlardan sizi ikna etmeye çalışırım. Allah Allah. Şuna bak. Boyundaki neyse. Ha, seni tanıdım. Sen hıyartolardansın. Bu şey hatırladınız mı arkadaşlar? Ee, hani iki tane yavru vardı. Ölmek üzere bulduk da. Ee, gel. Gel bakayım. Sen ne kadar iyi bir yavruya benziyorsun. İp boyuna dolanmış. Gel. Gel, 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 gel. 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 <laughs> Vay kulağını sevdiğim vay. Bunun kulağını şey çekmiş. Amerikan tıraşı yapmışlar. Sırtında da var. Bunu yeni atmışlar. Şunu tanıyorum arkadaşlar. Ee, hani bir tane şey vardı. Aman dikkat et, dikkat et, dikkat et. Dikkat et. Şapşik. Ha işte şu karşısıydı. Karşısıydı. Ee, orada iki tane yavru vardı. Ee, ölmek üzerelerdi. Hani yanında bir tane abileri vardı. Abileri e, peşinden e, şey etmedi. Sonradan ben onu da aldıydım. Birini e, Marmaris'e sahiplendirdik. Maalesef biri klinikte e, öldü. E, o arkadaşlar onun var ya dün videosu geldi bana. Ya arkadaş ya bu kadar mı tatlı olmuş? Bu kadar mı tatlı olmuş? Bu kadar mı tatlı olmuş? Anlatamam. Fırsat bulursam paylaşırım. Ama yani o, o da şapşik de gidiyor.
Ya arkadaş çok şükür Allah'ım razı olsun. Sizlerin verdiği emekle, sizlerin verdiği şeyle uğraşıyoruz, koşturuyoruz. Allah'ım sizlerden razı olsun. Rabbim kabul etsin. Ee, nerelerde sevaplarını aldığınız yavrular var inşallah. Anladınız mı? Dün bir abi aramış. Ya Yasin'cim ne olur dedi on. Abi Allah razı olsun. Ee, sağ ol, zor durumda kalma. Sen de Allah sana dedim şey sevabı versin yani. Sen yardım etmiş sevabı versin. Olmaz. <laughs> İyi abiler de çok. Ne kadar kötü varsa o kadar da iyi var. Emin olun bundan. Gel kızım. Ben çok yoruldum. Çok üşüdüm. Ben oraya mamayı dökeyim. Ee, sen şehit oldu mu? O ekmeği aldı gitti. Gel bakayım. Gel, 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 gel. Buralar her taraf su arkadaşlar. Rahat olun. Hadi bakalım. Çok üşüdüm arkadaşlar. Bunlar da iyi olan yavrularımız. Hatırlıyorsunuz değil mi bunu? <laughs> Bunu hatırlayamıyorum. Ben bakacağım. Şimdi eve gideceğim de şeyine bakacağım. Ee, geri şeylerine. Eski videolarına. Ne zaman götürmüşüm. Dur bebeğim dur. Heh. <laughs> Hadi bir dolaş da gidelim. Heh. <laughs> Ee, biz sonradan anla, şey ettik. Ee, bu ayağı sıkıntılıydı. Bir de şey ha, şeylik vardı böyle, iştahsızlık vardı. Ee, ekmeği mamaları aldık. İnşallah. Hadi bakalım gidelim mi? Ha? Karnımızı doyurup mu gidelim? Hı? Hı. Bir çişini falan yapsın. Bismillah. Diğerini besleme yerimize bıraktık. Ee, e, yola çıkmayınca çok arabada gezdirmenin çok anlamı yok. Gel, gel bakayım. Hı. Yemeğimizi yiyelim de gidelim, oldu mu? Ee, bunu e, çarşıda gezerken bulduk. Çok sevimli bir yavru. Ee, ben bunu neden hatırlayamadım? Hani hep yaralı mesela götürdüğümde yaralı şey diyorum ya. Ee, Yaralı olduğunu biliyor da götürüyoruz ya. Bu ekstradan gitti. Başka bir yaralı yavru götürdüm. Bunu da oraya dedim ki hocam ee, biraz vücudunda enfeksiyon olabilir. Sonra ayağını fark ettik orada. <laughs> Kaldı. İştahsızlık vardı biraz. Yiyordu. Allah var. Yemesinde sıkıntı yoktu da. İştahsızlık olunca oraya bıraktık. Günaydın. Allah razı olsun. Sen nasılsın? Allah iyilik versin. Ufaklığın karnı doyuruyor. Allah razı olsun. İşin rast gelsin. Çok aç değil.